Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Kadim şifa tekniklerini konuşmaya devam ediyoruz. Kiminle? Eczacı Defne Tahtakıran'la. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Şeref verdiniz. Bugün yine binlerce yıllık başka bir öğretinin bugünlere süzülüp gelmiş bir halini konuşacağız.
Teşekkür ederim. Evet.
Bach çiçeklerini konuşacağız.
Aynen öyle. Çiçeklerin içindeki mucizeden bahsedeceğiz.
Bunlar mucize çiçekler değil mi?
Evet. Yani büyük bir zerafetle ve, e, büyük bir, e, nezaketle duyguları onarıyor diyeyim. E, hani şifa tedavinin ötesinde bir şey bence yapıyor çünkü. E, bize bunu kazandıran kişi de esasında yine homeopatideki gibi bir doktor. Doktor Edward Bach. Kendisi patolog, immünolog. bin dokuz yüzlerin başında yaşamış birisi ve kendisine çok genç yaşında kanser teşhisi konuyor. Kendisi de doktor olduğu için doktor arkadaşları da, e, az bir ömrü kaldığını söylüyorlar. Ve o sürekli, e, yapmam gereken işler var, ölmeden yetiştirmem gereken şeyler var, <clears throat> bunu da yapayım, onu da yapayım diye uğraşırken, e, bir noktada bir aydınlanma yaşıyor esasında. Ve, e, kendi duygularıyla bir takım bağlar kurması gerektiğini, e, ve kendi özüne dönmesi gerektiğini fark ediyor. Tabii bu hikaye anlattığımdan çok daha uzun, ucu biraz homeopatiye dokunuyor, biraz başka alanlara, spiritüel alanlara dokunuyor. Fakat en sonunda tası tarağı toplayıp İngiltere'nin bir kırsalına yerleşiyor. Ve Edward Bach'a göre iyileşmek, şifa bulmak, karnınız acıktığında bir tarlanız olduğunu düşünün. Bahçenizde bir işte patates, soğan, salatalık, bir meyve ağacı bir şey olduğunu düşünün. Acıktığınızda nasıl bahçenize çıkıp üç beş bir şey toplayıp karnınızı doyurabiliyorsanız, iyileşmenin de bu kadar zahmetsiz, doğal ve sade olması gerektiğine inanıyor. <clears throat> Ve bu düşünce çerçevesinde işte kırlarda dolaşırken, düşünürken, kendini bulmaya, duygularını anlamaya çalışırken bazı çiçeklerin, bazı bitkilerin, bazı ağaçların yanında çok daha farklı duygular hissettiğini fark ediyor. Çok sezgisel birisi.
Eee, ve bu yönde bir takım çalışmalar yapmaya başlıyor. Ve hani, e, İngiltere'nin kırsalında köye doktor gelmiş haliyle halk bunu duyunca bir takım şikayetleri için kendisine gitmeye başlıyor. Ve uzun zaman içerisinde oluşturduğu Bach çiçekleri sistemini hem kendi üstünde hem şifa bulmak için ona gelen danışan kişiler üstünde denemiş oluyor. Edward Bach yaptığı çalışmalarda şunu fark ediyor ki, e, bir takım duygusal yüklerin, bir takım duyguların kanaldan çıkmasının ya da sistemdeki oranının artmasının, çünkü bu duyguların hepsi bizim için çok kıymetli ama dengesi kaçtığında hastalıklara çok daha yatkın hale geliyoruz. Ve bu yatkın hale gelmenin üzerinde çalıştıkça, e, oradaki insanlar üstünde, ondan şifa bekleyen insanlar üstünde bunları denedikçe, e, o insanların fiziksel rahatsızlıklarının da düzeldiğini, iyileşmenin başladığını görüyor. Ve en sonunda çok enteresan, bence çok çok enteresan bir şeyle konuyu noktalıyor.
Müthiş bir keşif.
Öleceğine yakın, öleceğini anlıyor. Diyor ki bu sistem tamamlanmış bir sistemdir. Ben size otuz sekiz tane çiçek bırakıyorum. Geri kalan bütün diğer çiçeklerle ilgili yaptığım çalışmaları yakıyor ve yok ediyor. Ve bize bunu tamamlanmış bir sistem olarak günümüze sunuyor.
Diğer çiçeklerin niye bilgisini yakıyor?
Ee, kafa karıştırmasın diye.
Ama otuz sekiz tanesi her şeye çare oluyor diyorsunuz.
Ee, onun yaptığı kategori, iki çiçek kartlarını iki defa dağıtmış, iki defa kategorize etmiş. Bir tanesi duyguları, e, yapımıza uygunluğu, e, ya da hissetmemize göre, bir diğeri de isimlerine göre, işte korku, yalnızlık, mevcut duruma ilgisizlik, çaresizlik gibi iki defa kategorize etmiş.
Bir duygulara göre bölüyor, bir de yapıya göre bölüyor.
Evet, bir de yapıya göre bölüyor. Çiçekleri iki defa kategorize ediyor. Ve bu kategorizasyon da bize kişiye uygun çiçeği seçerken bir rehber oluyor esasında. Çünkü bazı duygular var. Onlar bizim gözümüzün rengi gibi, saçımızın şekli gibi. Yani şimdi mesela ben kıvırcık saçlıyım, fön çektirsem de ilk yağmurda tekrar dalgalanacak. Bazı duygular var ki mesela kişi utangaçtır, sıkılgandır, çekingendir, siz cesaret verirsiniz. Buraya konuk olarak gelmiştir. Siz onu cesaretlendirirsiniz, destek olursunuz, yardım olursunuz, anlatır ama bitince tekrar çekingenliğine geri döner. Bu kişinin yapısıyla ilgili bir şeydir. <clears throat> Bu yapıya verdiğiniz çiçek bu çekingenliği, kırılganlığı paylaşabilir hale gelir. Ama hiçbir zaman böyle cıvıl cıvıl biliyor musun neler oldu diye konuşan birine dönüşmeyecektir. Ama derdini, tasasını, duygusunu paylaşmanın tadına varacaktır. Bunun zenginliğini yaşayabilir hale gelecektir. İkinci kategorideki ise uzun süre hissettiğimiz duyguların geri kalan duyguları maskelemesinden kaynaklanıyor. Uzun süre bir şeyden korktunuz.
Ve bir şekilde o korku ortadan kalksa bile neden neden olduğunu bilmediğiniz bir takım korkular, kaygılar hissedebilirsiniz. Ve bu diğer keyifli duygularınızı da maskeleyebilir hale gelecektir. Bir de yaşadığımız travmalar sonucu, e, üstümüze yapışıp kalan duygular var. Bunlar da yine Bach çiçekleriyle desteklenebilir. Yani ikinci ve üçüncü kategoriler tamamen toparlanırken birinci kategoride tomurcuktan çiçek açmış hale dönüştürebiliyoruz. Şimdi bazı duygular bize kötü öğretiliyor. İşte kardeşini kıskanma, işte korkma, cesur ol, hele erkek çocuksanız. İşte korkma, korkulur mu canım bundan? İşte küçücük kedi, minicik böcek gibi mesela. Ee, ya da özgüven eksikliğinin kötü olduğunu düşünüyoruz. Esasında bütün duygularımız son derece kıymetli ve bütün duygular önemli. Bunların hepsi Yaradan tarafından bizim yüreğimize boşuna konmamış. Ama bunlar biraz baharatlar gibi, yani böyle sevdiğiniz bir yemeğe bir pul biber serpip daha böyle onu lezzetli hale getirmek istediğinizde <clears throat> kapağı açılırsa ve komple dökülürse yiyemezsiniz. Aynı baharatlar gibi. O, e, duygunun bizim, e, hayatımızdaki miktarı ve yükü. Yoksa korkmak önemli. Korkmayan bir annenin çocuğu hayatta kalamaz. Anne çocuğu için korkacak ki çocuğu için beslenme, barınma, ısınma, geleceği, tahsili vesairesi bir sürü şeyi gelişsin ve ilerlesin.
Türkçesi duyguların iyisi kötüsü olmaz diyorsunuz.
<clears throat> Aynen öyle. Ama bu duyguları çok abartırsak, daha doğrusu duygular artık bizi kontrol etmeye başladıysa, yani çocuğu için korkan bir anne çocuğun üstüne fanus kapadı, kendisi de o fanusa sıkıştı. Yaşam ikisi için de artık akamaz hale gelecektir. O yüzden korkmak ama dozunda korkmak ya da özgüven eksikliği, tabii ki özgüvenimizin olması lazım ama bir yerde de bizi kontrol altında tutması lazım ki her yerde her şeyde bilir bilmez konuşmayalım, ortalığa çıkmayalım, bizi bir frenlemesi lazım. Ya da kıskançlık. Evet, kardeşini kıskanma, onu kıskanma, bunu kıskanma ama özendiğimiz bir şeylere sahip olmak için kendimize bir motivasyon aracı olarak kıskançlığı kullanabiliriz. Duyguların iyisi kötüsü yok. O duygularla ne kadar süre haşır neşir olduğumuz ve o duyguları eyleme döküp dökmediğimiz, eyleme dökerken ne yaptığımız, yani ben birini kıskanıp da, e, kendimi geliştirmek için bir şeyler yapıyorsam bu güzel ama onu kıskandım, gittim onu sabote etmeye çalıştım, bu yanlış. Hareketlerin iyisi kötüsü var, duyguların yok. Bir sörfçünün bir sözü var. Ee, Ezber Bozan Akademi'deki Bach Çiçekleri eğitiminde de yine çok kullandığım bir, e, söz bu.
Duygular dalgalar gibidir diyor. Gelmesine engel olamazsınız ama o dalgayla ne yöne gideceğinize siz karar verebilirsiniz. İşte Bach çiçekleri o duygularımıza yön vermemize ve ne yöne gitmemize, gidebileceğimize destek oluyor. Edward Bach'a göre her duygunun bir çiçekte karşılığı var. Ve bunları bir şemsiye altında toplamış. Mesela yalnızlık dediğimiz zaman yalnızlığın tek bir çiçeği yok. Yalnızlık nasıl yalnız kaldığınıza göre üçe bölünmüş. Mesela çok acelecisiniz, çok hızlısınız. Her şey sizin hızınızda aksın istiyorsunuz. Ve hep en önde sizsiniz. Diğerleri arkada kalıyor. Sizin ritminize uyamıyor. Haliyle önde yalnız kalıyorsunuz. Ve gerçekten yardıma ihtiyacınız olduğunda dönüp baktığınızda size yardım edecek kimse yok ve yalnızsınız. Bu çiçeği kullandığınızda tabii ki bu Impatiens çiçeğinin bir küçük özeti. Buna baktığımız zaman bu kişi çok hızlı hareket ediyor ve diğerleri hep arkada kalıyorsa ve dönüp onlara yahu yetişemiyorsunuz, ne var ben yapabiliyorum siz de yapabiliyorsunuz diyorsa o kişiler hem fiziksel olarak ondan uzaklaşmış olacak hem duygusal olarak uzaklaşmış olacak. Peki bu çiçek bu kişiye ne öğretecek? Herkesin kendi ritmi olduğu, kendi hızı olduğu, herhangi bir hızın birinin diğerinden daha iyi olmadığını öğretmiş olacak ve onun hayatına sabır katacak. Yine yalnızlık kategorisine baktığımız zaman mesela Water Violet çiçeği. Ee, Water Violet'e baktığımız zaman yani bu impatiens kişisi acelecilikle yalnız kalırken Water Violet kişisi <clears throat> e, o yalnız kalmayı tercih ediyor. Kulaklıklı bir ergeni düşünün. Salonda ailece oturuyorsunuz, kulağında kulaklıklar var ve siz onun dünyasına giremiyorsunuz. Ee, neden? Çünkü kendisini sizinle denk görmediği bir yaşta. Ya ben şimdi anneme babama dinlediğim müzikleri anlatacağım ama bunlar ne diyecekler? Beni hiç anlamayacaklar. Beni en iyi yaşıtlarım anlar. Bu sadece ergenlerde olmuyor. Bu hepimizde olabiliyor. Bu kişiye kibirli de bir görüntü ya da soğuk, donuk bir görüntü de tarz da katabiliyor. Yani kendileri yalnız kalmayı tercih ederken bir noktadan sonra hakikaten yalnız kalmaya başlıyorlar. Ama insanlar için yalnızlık en büyük ceza. Haliyle Water Violet kişisi de bir süre sonra etrafında insan olmadığını fark edince haliyle hastalıklar, sıkıntılar, duygusal yorgunluklar başlayabiliyor. Bu çiçeği bu duruma düşmüş kişilere verdiğimizde paylaşmanın güzelliğini fark ediyorlar. Dinlediği müziği annesiyle babasıyla paylaştığı zaman annesinin babasının yaptığı yorumun onun şahsına yapılmadığını, sadece müziğe yapıldığını ya da o müziğe henüz yabancı olduğunu kabul edebilir hale geliyor. En son yalnızlık çiçeği Heather diye geçiyor. Türkçesi funda. Bu da gevezelerin çiçeği.
Yani diyelim ki bir arkadaşınızı aradınız, biraz da çenesi düşük çene birisi. Ee, siz bir şey söylemek, bir şey paylaşmak için aradınız ama o habire kendini anlattı. Hatta diyelim ki işte tansiyonum çıktı da dün gittim de işte markette de oldu, bu oldu, bıt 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 bıt. Bir daha siz bir şey paylaşacağınız zaman, bir şey soracağınız zaman ya onu aramayayım, o beni çok meşgul ediyor, bana hiç söz hakkı vermiyor, ben iyisi mi falancayı arayayım. E bu sonunda kişi yalnız kalıyor.
Çünkü çenesel.
Yani evet, yani insanları kaçırmış oluyor etrafında.
O kadar çok konuşuyor ki millet kaçıyor ondan.
Aynen öyle. Ve buna, bu duruma düşen kişilere de bu çiçek neyi katıyor? Monolog değil, diyalog. Sadece kendimizi anlatarak insanlarla karşılıklı bir diyalog kuramayız. Karşılıklı bir iletişim, etkinlik kuramayız. Yani yalnızlık dediğimizde biz belki terk edildim, tek başıma kaldım, kimse benimle arkadaş olmuyor'yu düşünüyoruz. Ama Edward Bach bunları daha derin açtığında esasında yalnız kalmayı tercih eden Water Violet, yani dere menekşesinin nihayetinde, e, insanlar bir bakıyor etrafından uzaklaşmış. Çünkü her zaman etrafınızda onlar sonsuza kadar kalmayacak. Tabii ki anne baba örneği verdik, onlar kalır ama diğer uzaklaştırdığı kişiler kalmayacaktır. Ya da impatiens çiçeği, Türkçesiyle kına çiçeği. Hızlı hareket ede ede insanları arkasında nal toplar hale getirip de yalnız kaldığını fark ettiği zaman duracak, onları bekleyecek ve anın tadını çıkartmayı öğrenmiş olacak. Heather yani Funda ise karşılıklı diyalogla, sohbetle, karşılıklı paylaşmakla yalnızlığın çözümünün olduğunu fark etmiş olacak. Diğer çiçeklere baktığımız zaman da, yani çaresizlik dediğimizde oradan da üç tane çiçeğe örnek vereyim. Çok hani eğitimmiş gibi olmasın. Mesela larch yani kayın. Buna baktığımız zaman bu özgüven eksikliğiyle ilgili bir çiçek. Buradaki özgüven eksikliği şu. Ben bakıyorum Hakan Bey harika bir Ezber Bozan Akademi, Ezber Bozan YouTube kanalı harika işler yapmış. Ve ay diyorum ben hayatta yapamam. Ben oraya konuk da olamam. Ben akışta gidemem. İyisi mi hiç yapmayayım, denemeyeyim. Daha hiç denemeden, o sularda yüzüp yüzmeyeceğini bilmeden, parmağının ucunu sokmadan yenilgiyi kabul etmiş kişiler.
Vazgeçiş.
Aynen öyle.
O duyguyu yok edecek olan da kayın çiçeği.
Evet. Evet ve bu bir çaresizlik. Çünkü yapmak istiyorsunuz, denemek istiyorsunuz. Belki yapa-, yapma potansiyeline sahipsiniz ama kendinizi o kadar çaresiz hissediyorsunuz ki o adımı atmıyorsunuz.
Ama özgüven yok. O adımı atmanız için kayın çiçeğiyle tanışmanız gerekiyor.
Aynen öyle. Ya da pine yani çam. Çamdan elde ediliyor.
Pine'a ihtiyaç duyan kişiler kendileriyle ilgili olmayan konularda dahi kendilerini suçlu hissediyorlar. Mesela anne baba kavga ediyor, tartışıyor. Çocuk bundan kendini suçlu hissediyor. İşte ben sınavda daha iyi yapsaydım ya da ödevimi tam yapsaydım ya da sabah yatağımı iyi toplasaydım annem benim yatağımı toplamak için yorulmayacaktı. Böylece babamla da kavga etmeyecekti gibi bir düşünce zincirine sahip olabiliyor kişiler. Her şey her zaman bizim sorumluluğumuzda, bizden kaynaklanmıyor ve bu çok büyük bir çaresizlik. Çünkü sorunun kaynağı biz değiliz. Bu duruma düşen kişiler için pine, yani çam ağacı verildiğinde, hani çamın iğneleri vardır ama o iğneler diken gibi batmaz ve çamın da yaprakları iğne iğne olduğu için çamın bir günahı yok esasında. İşte böyle baktığımızda pine bu çaresizliği rahatlatacaktır. Mesela bir de korkudan örnek vereyim. Ee, korku aspen, bu da titrek kavak diye geçiyor. Bazen bu daha çok yetişkinlerde oluyor. Çünkü en baştaki kategoride değil, hani dedik ya Bach ayırdı çiçekleri, kartları dağıttı diye. Aspen, e, korku alanında etkili bir çiçek ve kötü bir şey olacakmış hissi. Bazen her şey yolundadır, hiçbir sıkıntı yoktur ama böyle kalbiniz sıkışarak bir Evet, böyle bir kaygı, bir şey, bir şey olacak.
Zihninde bir endişe vardır.
Telefon çalar, böyle bir yüreğiniz kalkar. Böyle bir keyifsiz hissedersiniz. Hep böyle kötü bir şey olacakmış gibi hissedersiniz. Halbuki her şey kendi akışında gayet kolaylıkla akıyordur. Ama sürekli kötü bir şey olacakmış gibi hissetmenin sonucunda kişi artık, e, panik atak tarzı şeyler hisseder hale gelebilir. E, Aspen'le bunu kontrol altına almak, bunu rahatlatmak mümkün. Çok küçük çocuklarda çok olmuyor genelde. Bu daha çok yetişkinlerde gördüğüm, e, bir şey. E, ama bu da korku olarak, e, hani aklımızda bulunsun. Onun dışında şimdi örnek vereceğim çiçek, gördüğüm kadarıyla bütün Türk annelerinin ihtiyacı olan bir çiçek. E, başkalarına özen başlığı altında toplanmış mavi hindiba. E, çikori diye geçiyor. Bu, ben senin için her şeyi yapıyorum, senin için en iyisini de ben biliyorum, o yüzden benim dediğimi yapmalısın. Yani şu, e, evladım su iç, su içmek çok iyidir. Sen susamamış olabilirsin ama ben biliyorum su içmek iyi, senin de su içmen lazım, o yüzden iç. Süveterini giy, dersini çalış, Uyu, onu yap, bunu yap. Yani ben senin için her şeyi yapıyorum. İyisini de ben biliyorum. Sana aşırı bir bakım ve özen veriyorum. O yüzden benim söylediklerimi yapman gerekiyor. İyiliğini istiyorsan benim sözümü dinlersin düşüncesi. Hani bu böyle çocuğuna zorla süeter giydiren, işte açık büfelerde zorla çocuğuna yemek yedirmeye çalışan. Halbuki o çocuğun bir bedeni var. Çocuklar ve bebekler bizden çok daha kadim bir bilgiyle geliyorlar ya da bozulmuyor o bilgileri. Ee, kendisi için hayırlı olanı bilme şansı var ya da hayırsız olanı deneyimlenip öğrenme imkanı var.
Baskıcı annelerimize burada mavi hindibayı öneriyoruz.
Önerebiliriz. Aynen öyle. Tekrar kork-, korku grubuna tekrar bir bakacak olursak orada yine cherry plum diye bir çiçeğimiz var. Cherry plum kiraz eriği. Baharda da ilk açan çiçek. Böyle azıcık havayı ısınmış görsün, böyle pıt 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 hemen açar. Bunun korkusu kontrolümü kaybedeceğim korkusu. Yani kontrolümü kaybedeceğim, elimden bir kaza çıkacak ya da pişman olacağım bir şey söyleyeceğim ya da yapacağım. Bu öfke kontrolü için olabilir. Bu İstanbul'da trafikte ihtiyaç duyulan bir çiçek olabilir. Rejim yapan birisinin açık büfeyle sınavında kullanması gereken bir çiçek olabilir. Bir babanın çocuğuna ders çalıştırırken böyle kalemi silgiyi ısırmaması, yememesi için olabilir. Buradaki yani korku dediğimizde kontrolümü kaybedeceğim, delireceğim ya da sonradan çok üzüleceğim, çok pişman olacağım bir şey yapacağım. Böyle kişinin kendini patlayacak bir düdüklü tencere gibi hissettiği durumlarda ihtiyaç duyduğumuz bir çiçek.
Peki bunlar nasıl hazırlanıyor ve nasıl kullanılıyor diye sorayım bu çiçek.
Hazırlanması kişinin kendi duygularında, e, rahatlamak istediği, e, noktaları bahsettiğinde hazırlıyoruz.
Yani önce bir ön görüşme oluyor, tespitler yapılıyor.
Çünkü evet, kişiyle aynen öyle. E, bu bazen test kağıdı gibi bir analiz kağıdıyla da yapılabiliyor. E, ama bizler genel olarak, yani siz mesela korku için danışıyor olabilirsiniz. En büyük temanız işte sevdiklerinizi kaybetme korkusu olabilir. Ama oradaki diğer ko-, duygulara da iyi kötü hissettiğiniz için, o duygular hepimiz için çünkü. Onlara da evet evet dediğinizde bu sefer hepsi birden ortaya çıkacak. Ama biz hazırlarken maksimum yedi duygu seçiyoruz ve kişinin en çok kişiyi rahatsız eden, günlük hayatta zevk almasını engelleyen, diğer uy-, duygularını perdeleyen duygusu üzerine çalışmayı, e, esas, e, olarak seçiyoruz. O yüzden, e, Kişiyle görüşüp onu ne rahatsız ediyor? Ama ergenlikteki birisiyle görüşüyorsanız annesinin rahatsız olduğu duygular değil, kişinin, çocuğun rahatsız olduğu duygular. O zaman annesine ayrı bir karışım hazırlamak lazım ki çocuğunun hareketlerinden artık rahatsız olmasın. Kişiye özel bir karışım hazırlanıyor.
Bu karışımın muhteviyatı nasıl?
Ee, bak, sıvı şeklinde ki kişiye duygularına özel hazırlanan Bach karışımını minimum dört defa, İlki sabah uyanır uyanmaz, sonuncusu akşam yatarken, diğer ikisi günün içinde istediği gibi kullanıyor.
Sıvı mı, katı mı?
Ama onun dışında suya, yarım bardak suya damlatıp içiyor.
Suya mı karıştırıyor?
Onun dışında o duygular her tetiklendiğinde, duygular her kapıyı çaldığında kullanıyorsunuz. Yani günde dört defa dört damla standart. Onun dışında o duyguları her yaşadığınızda alıyorsunuz. Nasıl alıyorsunuz? dört damlayı yarım bardak suya ya da içebileceğiniz kadar suya damlatarak o suyu içiyorsunuz. Bu karışım da aşağı yukarı yirmi bir gün kullanılıyor. yirmi bir gün kullandığınız karışıma daha sonra tekrar ihtiyacınız varsa hazırlayan kişiyle iletişime geçerek yeni duygularınız üzerinden devam edilebiliyor. Ve bütün bunları neden yapıyoruz ve hazırlıyoruz? Esasen duygularımız bizim frekansımızı etkiliyor. Frekansımız düştüğü zaman hastalıklara, virüslere açık hale geliyoruz. Yani bu çiçeklerin mucizesi esasında bizi birçok şeyden korumuş oluyor.
Yani belki bir hastalık oluşmadan önce bile bu duyguların bu çiçeklerle e, tamir edilmesi belli hastalıkların gelmesine, e, bize bulaşmasına da önlüyor diyorsunuz.
Tabii. Önleyici oluyor. Önleyici oluyor, evet.
Gerçekten o zaman mucizeymiş bu çiçekler.
Kesinlikle, kesinlikle ve çok zarif bir şekilde kişi, e, şifalanıyor ve rahatlıyor.
En başa saracağım. Doktor Bach iyileşmiş mi?
İyileşmiş, kendisine verilen, biçilen yaşam süresinden çok daha uzun yaşamış.
Ne güzel, ne güzel. Ee, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Duygularınızla baş edemediğinizde, eğer dışarıdan farmakolojik destek alıyorsanız, isterseniz onun yanına ya da ben öyle bir alana girmek istemiyorum, doğal yöntemlerle çözmek istiyorum ya da çocuğum çok küçük, hiç ilaç vesaire kullanmayalım diye düşünüyorsanız direkt Bach çiçekleriyle, e, bu duyguları destekleyebilirsiniz. Duygu bahçenizi çiçek açtırtabilirsiniz. Bunların hepsini Ezber Bozan Akademi'de, Bach Çiçekleri eğitiminde, e, sizlerin de kendinizin, kendi duygularınızı, e, çözebileceğiniz, sevdiklerinize ve ailenize destek olabileceğiniz şekilde çok daha detaylı formülasyonlar halinde konuşuyoruz ve paylaşıyoruz.
Çok güzel bir kitap yazmışsınız bu Bach çiçekleriyle ilgili.
Teşekkür ederim.
Bach Çiçekleri Bilgeliği, Eczacı Homeopat Defne Tahtakıran'ın kaleminden.
Ee, bakmak isteyen, incelemek isteyen dostlarımıza göstermiş oldum bunu da.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Bugün burada olmak ve sizlerle sohbet etmek çok keyifliydi.
Şeref verdiniz, çok kıymetlisiniz bizim için.
Teşekkür ederim.
Dostlarımız, sizler de bize zaman ayırdınız, kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Hepiniz sağ olun, var olun, hoşça kalın.